Tamam mı? Bu Hazal'ın bak Hazal ne yapıyor? Ne yapıyor? Am. <laughs> Anne. Benim aynası nerede bunun? Burada. Bak benim aynası da burada. Hayır hayır buyurun burada. Hayır. Hı hı. Bu, bu benim bebeğim. Benim bebeğim. Bak gel üstte. Be, bab, babaanne en üstte bak adam oturuyor. Gel göstereyim. Gel. Gel göstereyim. Gel. Gelsene.
Hayır, babaanne yorulmuş, orada oturuyor. Sen de babaannenin yanına otur, sohbet et. Hadi anneciğim.
Ama anne şu en üstte de adam oturuyor. Onu göstereceğim.
Tamam, sonra gösterirsin. Babaanne biraz yorulmuş, orada oturup dinlensin biraz. Ha, sen de yanına otur, boyama kitabını boyayın. Hadi bakalım.
Ama şeker yiyorum.
Tamam, hem şekerini ye hem babaanneye öğret anneciğim.
Ha, ama.
<clears throat> Oradan başka renk kalem al. Başka renk kalem de ver babaanneye. Telefonunu bırak, sonra oynarsın telefonla. Önce babaanneyle biraz boyama yapın bakalım. Hadi.
Hayır, o kendi yapabilir.
Hayır, bence o seninle yapmak istiyor.
Benim mi ben basmak istiyorum?
Bak, evet diyor. Hadi beraber yapın.
Bak ben tilkiyi boyayacağım. Sen de şu ayıcıyı boyayacaksın. Hadi bak. Sen de al. Kalem kalem. Baba.